Merhaba sevgili dostlarım. Bu videoda sizlerle gömülü fonksiyonlara bakacağız. Gömülü fonksiyonlar Python'la beraber otomatik olarak entegre bir şekilde gelen fonksiyonlar arkadaşlar. Gerçekten de gömülü bir şekilde, yani bir fonksiyonu kullanabilmeniz için o fonksiyonun tanımlanabilmesi veya başka bir yerden getirilmesi gerekiyor. Gömülü fonksiyonlar bizim tanımlamamıza gerek kalmaksızın Python geliştiricileri tarafından önceden tanımlanıp Python diline gömülü bir şekilde hizmete sunulmuş bir takım fonksiyonlardır diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki fonksiyonları detaylı bir şekilde teker teker işliyor olacağım arkadaşlar. Takıldığınız bir şey olursa lütfen sormaktan hiçbir şekilde çekinmeyin. Şimdi öncelikle absolute ifadesine, yani EBS fonksiyonuna beraber bakalım. EBS fonksiyonu bizim mutlak değer almaya yarayan fonksiyonumuz temeli itibariyle arkadaşlar. Şöylece print ile beraber ben absolute yapıda mesela eksi 20 değerini vereyim ve bunu çalıştırayım arkadaşlar. Bir bakalım çıktıya. Gördüğünüz gibi 20 değeri geliyor. Yani benim mutlak değer işlemini yapmamı sağlayan ifade EBS fonksiyonu arkadaşlar. En çok kullanılan fonksiyonlardan birisi. Yine en çok kullanılan fonksiyonlardan birisi olan şu şekilde yorum satırını alalım burayı. Her yeni geleni aşağıya bu şekilde koymuş oluruz en azından. Bizim için round fonksiyonu. Bakın print ile round fonksiyonunu da ben sizlere göstereyim arkadaşlar. İçerisine verilmiş olan değeri aşağıya ve yukarıya yuvarlamanızı sağlar. Mesela 1.4 değerini örnek veriyorum. 1'e işte 1.6 değerini ise arkadaşlar 2'ye yuvarlar. Yine 1.5 değeri mesela matematikte ne olur? 1.5 değeri bir üst ifadeye yuvarlanır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 değerine yuvarlar bizim için sevgili arkadaşlar. Yalnız burada önemli bir nokta var. Sizlere mesela şunu göstereyim ben. 1.5 değerini otomatik olarak 2'ye yuvarladı ama 12.5 değerini 12'ye yuvarlayacak. Bunun sebebi de şu. Bu fonksiyonun temel çalışma prensibi buradaki eğer tam ortada bir değerse çift değere yuvarlama işlemi yapar arkadaşlar. Bu önemli bir ibare. Bunu da sizlere vermiş olayım istedim. Devam edelim. All fonksiyonumuz. All fonksiyonu ise arkadaşlar hepsi anlamına geliyor temel olarak. İçinde bulunan bütün değerler true ise, yani burada mesela bir liste tanımladığımızda şöylece işte 1, 2, 3, 4, 5 değerini tanımladığımızda ve print all liste dediğimizde arkadaşlar Bizim için true değerini döndürecek. Bunun sebebi de şu. Şimdi burada gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5 değerleri sıfırdan farklı değerler. Bu sıfırdan farklı değerler olduğu için arkadaşlar otomatik olarak true değeri döndü. Ancak ben burada mesela print all fonksiyonuyla beraber sıfır değerini vermiş olsaydım bu ifade benim için yine type error verecekti ama bütün listenin içerisi şu şekilde, mesela şurada herhangi bir yerinde sıfır olduğunu varsayalım. Şunu silsek güzel olacak. Şöyle çalıştıralım arkadaşlar. False değeri döndü. Yani burada bool ifadelerde sıfır olması false değerini döndürüyor. Yine bu bir string ifade olabilirdi liste dediğimiz şey. Şöyle liste 1 diyelim buna da. Diyelim ki şöyle bir listemiz olsun. İşte Şükrü, diğeri Yusuf ve burada bir tane boş değer dönsün mesela. Ve print'te de biz burada arkadaşlar all fonksiyonun içerisinde liste 1'i çağırmış olalım. Yine burası da false dönecek arkadaşlar. String ifadelerde ise boş veri varsa burası false döner. Eğer hepsi doluysa arkadaşlar true dönüyor olacaktı. Tamam. Temel olarak all fonksiyonunda burada kullanımı bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Any fonksiyonu ise burada aslında all fonksiyonunun tam zıttı şeklinde düşünebilirsiniz. Yani buradaki bloğu tamamen ben alayım şuraya. Burayı any fonksiyonunun içerisinde değerlendirelim. Any fonksiyonun içinde değerlendirdiğimizde de tam tersi dönecek arkadaşlar. True true şeklinde döndü. Buradaki ifade de şöyle. İçinde herhangi bir yani burada nasıl desem size sıfıra eşitlenecek bir ibare varsa listemi benim için true döndürecek. Baktığınızda burada da true döndürdü. Buradaki mevzu ise any'deki yani hiç burada bire true ifade ibare edebilecek bir yapı var mı yok mu? Bunu sorguluyor. Yani all'da hepsinin olması lazım. Any'de herhangi birinin içeride sağlaması yeterli. Mesela şuraları da sıfır şekline getirirsek yine benim için true değerini döndürecek. Ama burası sıfır olmuş olsaydı arkadaşlar gördüğünüz gibi false değerini döndürecekti. Aslında any dediğimiz şey herhangi bir şey olduğu zaman kabul edilebilir yapı. Yani or yapısı gibi düşünebilirsiniz. All ise and yapısı gibi bir bloğa sahip sevgili arkadaşlar. Evet, bu fonksiyonumuz da bu şekilde. Biraz inelim. Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki fonksiyonumuz bizim için bool fonksiyonu. Şu şekilde mesela printle şunu diyebiliriz. Bool yapının içerisinde 0. Yine şurayı kopyalayalım arkadaşlar. Bool yapının içerisinde 1.
ibaresi ve bool yapının içerisinde mesela boş bir liste örnek veriyorum tanımlanmış olsun. Şimdi çalıştıralım. Şimdi gördüğünüz üzere 0 değerini görürse arkadaşlar burası false dönecek. 1 değerini döndürürse burası true dönecek. Eğer yine boşsa bu listem benim için false değerini döndürecek. Ancak burası mesela Yusuf olmuş olsaydı boş bir yapı olmamış olacaktı ve o yüzden true değerini dönecekti sevgili arkadaşlar. Yine bizim matematiksel olarak temelde çok fazla yaptığımız işlemlerden birisi elimizdeki yapıyı ikili sisteme çevirme anlamına geliyor arkadaşlar. Yani bind dediğimiz fonksiyon. Bu fonksiyon aktif olarak kullanılıyor. Mesela ben print ile beraber şöyle bir işlem yaptım diyelim. Elimde mesela farazi konuşuyorum. 8 sayısı var. 8 sayısını ikili sisteme çevirmek istediğimde benim için 0 1 0 B 1 0 0 0 değeri döndü arkadaşlar. Bu ilk blok zaten önemli değil. Geri kalan taraf ise arkadaşlar benim için 0B değeri her birinde aynı şekilde dönecektir. Mesela bu 8 değil de 18 olmuş olsaydı da dönecekti. Gördüğünüz gibi 1 0 0 1 0 şeklinde karşıma bir yapı gelmiş oldu sevgili arkadaşlar. Yine ikili sisteme çevirmek için aktif olarak kullanacağımız yapılardan birisi sevgili dostlar. Şöyle bir sonraki gömülü fonksiyonumuza geçelim. Birazcık hızlı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar burayı. Birçok farklı fonksiyon var çünkü. Her birinin ne anlama geldiğini sizlere aktarayım. Zaten uygulamasal olarak bir şeyler yapmak istediğinizde diğer konularla aktif bir şekilde kullanarak arkadaşlar işlemler gerçekleştirebilirsiniz zaten. Bir problem çıkarmaz sizin için. Şöyle bakalım. Bir ifadenin kendisine parametre olarak verilen ifadenin tam sayının yani karakter dizisi karşılığını döndürme işlemi bizim için aktif olarak kullanılabilir bir yapı olabilir. Mesela print ile ben burada char yapının kullanımını göstereyim. Mesela 18 değerini getirdik arkadaşlar. Bakın karakter yapının içerisindeki karşılığı aşağı yukarı ok şeklindeymiş. Bu mesela bir değeri olmuş olsaydı bir değerinin karşılığı da gülen yüz, yani nokta ve iki nokta üst üste ve parantez yapısı olacaktı. Mesela burada 10 değerini görelim beraber. 10 değeri de arkadaşlar ters çizgi, yani aslında bu alt satıra geçirmiş. Alt satıra geçirdiği için otomatik olarak göremedik. Print'in içinde dönecekti çünkü. O yüzden de göremedik arkadaşlar.
Devam edelim. Başka hangi yapıdan bahsedebiliriz? Elimizdeki bir ifadeyi listeye çevirebiliriz. Listeye çevirme işlemini yapmak amacıyla bir özel fonksiyonumuz var. List fonksiyonumuz var. Bunu daha öncesinde göstermemiştim. İsterseniz burada bir gösterim yapayım. Mesela ben bir liste oluşturmak istiyorum. Bu listemde list fonksiyonunun içerisinde varsayıyorum Şükrü Yusuf Kaya metni olsun arkadaşlar. Daha sonrasında da ben print ile beraber şu listeyi bir basayım arkadaşlar ekrana. Şimdi gördüğünüz üzere her bir harfi ve boşluğu arkadaşlar, yani her bir karakteri liste elemanına çevirdi ve bir liste formatına benim için getirdi sevgili dostlar. Yine ben liste formatına da getirebilirim. Elimdeki yapıyı kümeye de çevirmek isteyebilirim. Kümeye çevirmek istersek de elimizdeki yapıyı arkadaşlar şu şekilde benim set fonksiyonunun içerisinde kullanmam geri yeterli olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere elimdeki yapıyı bir ne yaptım arkadaşlar? Kümeye çevirmiş oldum sevgili dostlarım. Yine tuple bir yapıya çevirebiliriz. Yani bir demete çevirebiliriz arkadaşlar. Demete çevirmek için de tuple fonksiyonunu kullanmanız burada yeterli olacaktır sevgili dostlarım. Başka neden bahsedebilirim? Bir de dondurulmuş kümeden bahsedeyim isterseniz. Bunun için de frozen set, zaten bunları size göstermiştim. Frozen set yapıyla beraber kullanabilirim sevgili arkadaşlar. Hocam şimdi ben sayısal işlemler yapacağım ama karmaşık sayılarla alakalı işlemler yapacağım. Burada nasıl bir yol haritası izleyebilirim derseniz kompleks fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse elimdeki mesela kompleks fonksiyonunu da şöyle print'in içinde kullanalım. Dedim ki kompleks fonksiyonun içerisinde diyelim ki 3 artı 4j değeri olmuş olsun arkadaşlar ve bunu bastırayım ben ekrana. Bu benim için artık kompleks bir ifade. Yani ben burada aslında kompleks yani karmaşık sayı işlemlerini gerçekleştirebiliyorum arkadaşlar. Mesela ben burada geldim, farazi konuşuyorum, 5 değerini verdim. Bakın 5 artı 0 j şeklinde geldi. Hocam ben burayı kompleks sayıya çevirmek istiyorum. 3 virgül mesela burada 4 değerini getirecek olursak çalıştıralım arkadaşlar. 3 artı 4j şeklinde geliyor. Yani kompleks fonksiyonunun ikinci parametresi j, karmaşık sayı kısmını, 3 tarafı da tam sayı kısmını ifade eder arkadaşlar. İlk paranteziniz ve ikinci parantezinizin parametresi şeklinde düşünebilirsiniz. Yani parantezin içindeki ilk parametre, ikinci parametre şeklinde düşünebilirsiniz. İlk kısım tam sayı, diğeri de reel tarafı, imajiner tarafı benim için gösteriyor olacak. Yani kelimeler birbirine karıştı ama siz ne demek istediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Hocam ben elimde bir ondalıklı sayı var ve ben bu ondalıklı sayıyı işte tam sayıya çevirmek istiyorum. Diyelim ki elimde mesela şöyle yapalım. Integer fonksiyonun içerisinde 15.0 diye bir ifade gelmiş ve ben bunu tam sayıya çevirmek istiyorum. Arkadaşlar, int fonksiyonuyla beraber çevirebilirsiniz. Aynı zamanda ya hocam ben tam sayı geldi ama bunu bir float yapıya çevireyim, ondalıklı yapıya çevireyim dediğinizde de arkadaşlar float fonksiyonunu kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Yine aynı şekilde bir yapıyı ben string hale getirmek istersem metinsel hale arkadaşlar burada str şeklinde kullanabilirsiniz. Hocam ben burada bu durumdan nasıl emin olacağım? Varsayalım şöyle bir a sayısı olsun 15 değerine. İşte ben dedim ki str fonksiyonun içerisinde bu a'yı kullan dedim. Daha sonra a'yı type olarak bir ekrana basayım arkadaşlar. Şu şekilde çalıştıralım burayı. Gördüğünüz gibi integer değer geldi. Neden? Çünkü şunu yapmadık. Yani burada aslında yapılan işlem ilk, yani şöyle söyleyeyim size, sadece satırsal bir değişikliğe sebebiyet veriyor. Yani 31. satırdaki işlem 32. satıra aktarılmıyor. Sadece o satırda işlem gerçekleşirken string ifadeye çevriliyor. Ben bunu string içerisinde a'yı aldığınız zaman arkadaşlar şurası string ifadeye çevrildi. Ben aynı satırda type ile beraber tipini sorguladığım zaman benim için string verdi. Ancak farklı satırda sorgulama yapmış olsaydım ne yapacaktı? Integer olarak benim için ifade değişmemiş şekilde vermiş olacaktı sevgili dostlar. Hocam ben şey oluşturmak istiyorum. Sözlük oluşturmak istiyorum ama böyle süslü parantezlerle vesaire tek tek uğraşmak istemiyorum diye bir şey diyebilirsiniz. Burada da yine bir gömülü fonksiyon var. Bir sözlük oluşturalım arkadaşlar. Sözlüğü dict fonksiyonunun içerisinde oluşturabilirsiniz. Mesela farazi konuşalım. Ne diyelim? Sayı 1 ifadesi 10 olsun. Sayı 2 ifadesi 11 olsun. Sayı 3 ifadesi de 12 olsun arkadaşlar. Bakın print sözlük dediğim anda ben çalıştırdığımda gördüğünüz gibi bir sözlük yapıya benim için otomatik olarak çevrilmiş ve getirilmiş oldu sevgili dostlarım. Bakalım başka neden bahsedebiliriz? Elimden geldiğince en çok kullanılanlarını vermeye çalışıyorum. Biraz önce bir sayının karaktere karşılık ifadesini yazdırmıştık. Yani bir sayının karakter yapının içinde neye denk geldiğini yazdırmıştık. Tam zıttını bir görelim isterseniz.
Yani bir karakterin sayı kısmında neye tekabül ettiğini. Print ile beraber şöyle ekrana yazdıralım. Bakın burada da ort fonksiyonunu kullanmanız gerekiyor. Ort fonksiyonunun içerisine ben mesela ne yazayım? Yüzde ifadesini koyayım. Mesela yüzde karakteri benim için hangi sayıya tekabül ediyormuş? 37 sayısına tekabül ediyormuş arkadaşlar. Şimdi hazır sayılar kısmına gelmişken aklıma şu ifade de geldi. İkili sisteme çevirdik biz her şeyi ama 6, 8'li ve 16'lı sistemlere de çevirebiliriz. Mesela 8 tabanında bu işlemi nasıl sağlarız? Örneğin biraz önce ben 18 değerini vermiştim. 18 değerinin mesela 8'lik yapıda karşılığını arkadaşlar. Bakın oct fonksiyonuyla ben bunu yapıyorum. Baktığınız zaman şu şekilde benim için bir karşılık getirdi arkadaşlar. Yine ben bunu baktığınızda şeye de çekebilirim. Hex fonksiyonuyla beraber de arkadaşlar ben bunu 16'lı sisteme çevirebilirim. Temel olarak bu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Tamam. Umarım anlaşılır da olmuştur bu taraf sizin için. Bakalım başka neden bahsedebiliriz size. Pek bir işinize yaramaz ama şunu da göstereyim ben size. Copyright yani yapmışlar, bir yerde denk gelirseniz ne olduğunu anlayın diye. Copyright fonksiyonu da arkadaşlar Python'a dair telif haklarını barındıran bir yapı. Temel olarak bu şekilde söylenilebilir. Directory'den bahsetmiştik. Directory neler yapılabileceğini sizin için gösteriyor temel olarak. Listelerle alakalı bir directory yaparsanız listelerle neler yapabileceğinizi veya normal şu anki durumda bir directory çalıştırırsanız arkadaşlar aktif olarak şu bölgede neler çalışabileceğinizi sizin için gösteriyordu. O yüzden onu göstermeyeceğim. Direkt olarak geçeceğim arkadaşlar. Başka neden bahsedebiliriz? Format yapısından bahsedebilirim. Mesela ben diyelim ki işte 12 sayısını veya işte 18'i ekrana bastıracağım. Ancak virgülden sonra iki basamak getirmek istiyorum diyelim. Şöylece nokta 2f ile ben bunu sağlarım. Tabi bunu formatın içinde yapmanız lazım ki bu 18 sayısına hitap etsin. 18 sayısını alacak ve virgülden sonra iki tane basamak benim için getirecek. 1800 değerini mesela görüyoruz arkadaşlar. Format temel itibariyle bu anlama tekabül ediyor.
Yani formatı burada kullandıktan sonra bir ekstra parametre ile beraber virgülden sonra kaçıncı kısmını getirmek istediğinizi ifade edebilirsiniz. Mesela şöyle bir ifadede de bulunalım. A diyelim. Mesela 15.815 679 olsun. Buraya geldim. A'yı verdim buraya. Çalıştırdığım takdirde bakın 15.82 şeklinde, bakın yuvarlayaraktan bu işlemi tabi yaptı. Aynı mühendislikte yaptığımız gibi arkadaşlar, işte virgülden sonra iki basamak gelecekse o 3. 4. 5. basamakları yuvarlayarak ikinci basamağı tekrardan oluşturuyoruz. Bu da aynı şekilde yuvarlayaraktan bizim için oluşturdu arkadaşlar. Şimdi type fonksiyonuyla mesela biz temel olarak ne yapıyorduk? Bir yapının tipini mesela görüyorduk. Mesela şöyle bir şey olsun. İsim diyelim. Yusuf diyeceğiz burada. Daha sonrasında da ben mesela şunu yapabiliyordum değil mi? Print type fonksiyonuyla beraber şöyle ismi alayım. Bir bakayım diyordum mesela string yapıda diyor. Ben elimdeki yapının işte ne olduğunu sorgulayabilirim. Yani mesela isim dediğim şey string ise bu ifadeleri yap gibi bir koşullu blok yaptık. Veya işte isim değeri benim için integer'sa bu işlemi yap veya string değilse yap denilebilir. Bunun için de mesela şu işlem yapılabiliyor arkadaşlar. Is instance fonksiyonuyla beraber ben dedim ki isim dedim. Burada şey mi? String mi? Bunu çağırdığım zaman true değeri dönecek. Çünkü isim dediğimiz şey bir string arkadaşlar. Aslında koşul blokları içerisinde teker teker işte şunu yazmaktansa eğer isim dediğim şeyin tipi type, pardon yanlış yaptım. İşte type isim eşit eşit işte string ise bunu yap vesaire demektense arkadaşlar is instance yapısını kullanabilirsiniz. Bu da sizin için bir not olmuş olsun. Şimdi listelerle alakalı işlemler kısmına tekrardan bir döneyim. Bununla alakalı bazı işlemler var arkadaşlar. Mesela ben bir listenin uzunluğunu görebilirim. Ne diyebiliriz burada? Len fonksiyonuyla beraber. Ne diyelim? Şöylece 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Ben şunu yapabiliyordum değil mi? Len liste dediğim anda listenin uzunluğunu benim için hesaplıyordu. Burada 5 değerini mesela verecek arkadaşlar. Ben mesela şu işlemi yapmak istiyorum. Bütün ifadelerin, örnek veriyorum, kökünü hesaplatacağım. Ancak bunu nasıl yapabiliyoruz? İşte geldim. Dedim ki For i in işte liste dedim. Listenin üzerinde gezin abi. Tamam mı? Daha sonrasında da her bu i değerinin işte 1 bölü 2. Kuvvetini al dedim mesela. Çalıştıralım. Benim için bunu tek tek alacak ve sonrasında da printle şöyle yapalım. İ'yi bastırsın mesela. Ya da burada x eşittir diyelim. Her seferinde x'i bastırsın benim için. Şimdi köklerini alaraktan bu işlemi yaptı. Yalnız ben burada yapacağım işlemlerde çok kompleks belki matematiksel işlemler yapacağım. Yani buradaki bütün matematiksel işlemleri teker teker burada döngünün içine sokaraktan yapmanın bir manası yok. Onun için özel bir fonksiyon var. Şu şekilde bir ifade göstereyim size. Mesela bu return ile beraber sonuç döndersin. Tamam mı? Her seferinde. Ben de geldim sonrasında dedim ki bu ifadeyi, bu fonksiyonu kullanaraktan işlem gerçekleştir. Bu listenin içerisine dedim ve yeni bir listenin içine ata. Şimdi şöyle yapalım. Liste 1 diyelim, eşittir diyelim. Arkadaşlar list fonksiyonu ile beraber bir liste oluşsun dedim. Map fonksiyonu bir işlemi bir liste üzerinde yapabilmenizi sağlıyor. Geldim burada. Neyi kullanacağım? Şurada tabii ki bir fonksiyon olsun arkadaşlar. Definition işte kök alma fonksiyonu olsun. Dışarıdan bir i parametresi alsın. Daha sonra bu i parametresinin kökünü hesaplasın. Ben geldim map fonksiyonuyla beraber işte kök alma içerisine git dedim. Teker teker bu liste içerisindeki elemanları buraya entegre et ve liste 1'in içerisinde yeni bir liste oluştur dedim. Şöylece liste 1'e basacak olursak arkadaşlar ne yapacak? Teker teker bütün işlemleri listedeki her bir eleman için yapacak ve sonrasında yeni bir liste oluşturmuş olacak benim için. Biraz önceki işlemle de yapabilirdik. Bununla da yapabilirdik. Tek farkı şu arkadaşlar. Daha kolay bir yapı oluşsun. Yani birçok farklı işlem gerçekleştirtebiliriz. İşte örnek vermek gerekirse kök alma, üs alma vesaire gibi işlemler olsun. Ben buradaki bütün işlemleri teker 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 döngü içerisinde yazaraktan yaptırmak istemeyebilirim. Burada bir tane fonksiyon tanımlarım veya birden fazla fonksiyon tanımlarım işlemi yaptırabileceğim. Daha sonrasında map fonksiyonu ile beraber işlem fonksiyonunu ve hangi listenin bu işleme tabi tutulacağını yazdırıp bunu yeni bir listeye çevirip başka bir listenin içerisinde tutabilirim arkadaşlar. Başka neden bahsedebiliriz? Şöyle burayı da keselim.
Şu listeyi bir tekrar alayım. Şunu göstereyim size. Liste içerisindeki maksimum elemanı mesela görmek isteyebiliriz. Ops. Liste diyelim. Bakın maksimum elemanı benim için 5 olarak yazdıracak. Yine ben bunun içerisindeki minimum elemanı görebilirim. Burada da bir değerini benim için yazdıracak sevgili arkadaşlar. Temel olarak bu şekilde söyleyebiliriz fonksiyonu. Başka bakıyorum hangi fonksiyonu sizlere aktarabilirim işinize yarar diye. Pow fonksiyonu var. Çok işinize yarayabilecek fonksiyonlardan biri. Şu şekilde göstereyim. Print fonksiyonu ile ekrana yazalım. Pow fonksiyonuyla varsayıyorum 3 2 ifadesini verdim. Çalıştırdım. Bakın 9 değerini yazdı. Yani ilk ifade taban, ikinci ifade üs olacak şekilde üs alma işlemini POW'la yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine kök alma fonksiyonu da gömülü bir şekilde geliyor. S diyebiliyordum. Yok, SQRT map ile beraber geliyor değil mi? Bakayım bir tekrardan. Map, pardon, map ne alaka? Math. Math nokta SQRT. Aynen, SQRT de onunla beraber geliyor. Aklıma gelmişken göstereyim. Mesela 9 değerinin kökünü hesaplatabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Yani temel olarak bunu göstermiş olayım sizlere. Bakıyorum başka ne yapıdan bahsedebilirim. Temel olarak bunlardan bahsedebiliriz arkadaşlar. Gömülü fonksiyon formatında. Yani birçok farklı fonksiyon olduğu için hızlı hızlı sizlere çok da zamanınızı harcatmadan göstermek istedim. Birçok farklı fonksiyon var. Videoyu biraz durdura durdura izlerseniz sizin için iyi olacaktır. Çok uzun bir video olmasın isteğinde olduğum için biraz hızlı yapmak istedim. Temel olarak gömülü fonksiyonlardan en çok karşınıza gelebilecek yapılar bunlar arkadaşlar. Son bir aklıma gelmişken bir yapıdan bahsedeyim. Şunu alayım ben. Arkadaşlar mesela bir liste geldi elinize. Bütün hepsini toplamak isteyebilirsiniz. 15 değerini sizin için otomatik olarak yaptıracak arkadaşlar. Yani sum fonksiyonu da bu işleme yarıyor. Yani daha çok gömülü fonksiyon var baktığınız zaman. Ancak en çok kayda değer, en çok kullanabileceğiniz yapılar bunlar arkadaşlar. Benim aklıma gelen. Yine sizin de aklınıza hocam şunu da işleyebilirdik tarzında bir fonksiyon geldiyse yazın. Onunla alakalı da en azından diğer arkadaşlarınız da bilgilenmiş olur. Ben de belki bununla alakalı özel bir video çekerim. Oraya eklerim arkadaşlar. Bütün herkes videoları izleyen yararlanmış olur diye söyleyebilirim.
Temel olarak anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlaşılır olmuşumdur. Yine de herhangi bir noktada anlamadığınız, kafanızı karıştıran yer olduysa lütfen sormaktan hiçbir şekilde çekinmeyin sevgili arkadaşlar. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.